Eşlik benzerlik test bir. Birinci soruda iki tane dik üçgen var bakın, iç içe geçmişler. Açılarının aynı olduğunu görebilirim buradan. Çünkü B açısı ortak açıya alfa dersek eğer burada. Diğer açıya beta diyelim. Alfa beta doksan olsun. O zaman doksan beta alfa büyük üçgenin açıları da doksan alfa beta. O yüzden küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Burada eşit bir kenar görüyorum. Buralara harf verelim. K K diyelim örneğin. Bakın küçük üçgenin doksanın karşısında K var. K bölü. Büyük üçgende doksanın karşısında yirmi var. Eşittir. Küçük üçgende B'nin karşısında sekiz var. Büyük üçgende B'nin karşısında iki tane K var. Şuradan oranlar sadeleştirsem on gelir. İçler dışlar yaparsak K kare seksen geliyor. Buradan K dört kök beş gelecektir. O zaman büyük üçgenden Pisagor yaparak x'i bulabilirim. Bakın büyük üçgenin hipotenüsü yirmi idi. Tabanı dik kenarlarından birisi dört kök beş dört kök beşten sekiz kök beş. X'i soruyor. Burada sadeleştirme yapabilirim. dörde bölersek beş, dörde bölersek iki kök beş. Pisagor yaparsak yirmi beşten yirmi çıkarırsam kök beş, dört ile bölmüştüm. dörde bölmüştüm. dört ile geri genişletiyorum. dört kök beş yapacaktır. Cevap Edirne. İkinci soruda iki tane temel oran teoremi var burada aslında bakın. Yükseklikleri on iki ve on altı metre olan iki tane direkten bahsediyor. Birinci direk ve ikinci direk on iki metre. Burası da on altı metreymiş. Bir, e, büyük direğin birinci ve ikinci direkleri olan uzaklıklarının dokuz metre ve on iki metre olduğunu söylüyor. Büyük direğin birinci, dire, de, e, birinci direğe olan uzaklığı dokuz metre. İkinci direğe olan uzaklığı da on iki metreymiş. Şimdi birinci direğin A noktasına olan uzaklığı üç metre olduğuna göre, yani şurası üç metre olduğuna göre ikinci direğin uzaklığını burayı soruyor. X diyelim. Şimdi bakın burada benzerlik var. üç bölü on iki. üçün on iki oranı temel orantı teoremi. on ikinin büyük direğe oranı. Büyük direğin uzunluğu K ya da Y diyelim. Y dersek buradan içler dışarıdan Y kırk sekiz geliyor. Yani büyük direğin uzunluğu kırk sekiz santimetreymiş. kırk sekiz metreymiş. Şimdi sağ tarafta benzerlik yapıyorum. X'in tamamına oranı on altının kırk sekiz oranı. Bakın burada kolaylık yapacağım şimdi. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. X, x bölü x artı on iki on altı bölü kırk sekiz deyip içler dışarıda yapabilirsiniz. Ya da pratik olacak olursak on altı bölü kırk sekiz bir bölü üç yapar bakın. X'e tamamı üç x olması gerekiyor. üç tane x olması için şu on ikinin iki x olması lazım. iki tane x on iki ise x altı yapacaktır. Cevap Ceyhan.
Üçüncü soruda kelebek benzerliği görüyorum. beş tane C E, üç tane E D'ymiş. Bakın burada C E hem burada var hem burada var. Şimdi burada K'ya iki K diyebilirdim ama buraya K deyince güzel olmuyor. O yüzden onu K'ya iki K değil de altta C E'ye üç K, E D'ye beş K diyelim. C E'ye üç K dediğimiz için A B'de altı K olsun. Şimdi A B'ye altı K yazdık. C E'ye üç tane K yazdık. E D'ye de beş tane K yazdık. Şimdi iki tane kelebek benzerliği var. Bakın burada birincisine bakıyorum şurada. Bu kelebek benzerliğini kullanıyorum. Şimdi altı K'ya sekiz tane K var. altı bölü sekiz üç bölü dört yapar oran olarak. O zaman A F'ye üç X ya da üç X dersek F D'nin tamamı dört X olacak. O yüzden G D'ye dört X eksi üç çıkardık. üç kalıyor. üçünü attığım zaman. Şimdi ikinci kelebek benzerliğini göstereyim. Onu farklı bir renkle şöyle gösteriyorum. İkinci kelebek de burada. Bakın oran ne? altı K'ya beş K. altı bölü beş oran olacak. Kimin? üç x artı üçün dört x eksi üç oranı. İçler dışlar yaparsak yirmi dört x eksi on sekiz eşittir on beş x artı on beşten dokuz tane x otuz üç, x otuz üç bölü dokuzdan üç ile sadeleştirsek on bir bölü üç yapıyor. İstenen A D, A D'ye bakın üç x ve dört x'ten A D uzunluğu toplam yedi tane x'ti. yedi ile on bir bölü üç çarparsak yedi çarpı on bir bölü üçten cevap yetmiş yedi bölü üç olacaktır Edirne. Dördüncü soruda bir katlama sorusu var. İkizkenar üçgen B C eşittir yirmi beş santimetre diyor. İki tane A L, bakın A L'ye A üssü L'ye düzeltiyorum. dört dersek E C sekizmiş. Şekli geri açıyorum. Şimdi öncelikle buralar alfa ve alfa. Şimdi yöndeşlikten buralar paralel olduğu için alfa. Katlamadan dolayı bakın burası da alfa. Şimdi katlama sorularında en çok unutulan kısım da açılara isim verilmemesi. Açılara isim verilmediği için bakın burada Z kuralından alfa gözükmeyecek. O yüzden ikizkenarlıklar belli olmayacaktı. O yüzden buralarda açılara isim vermek çok önemli. Burası sekiz oluyor.
Şimdi aynı zamanda A'dan E'ye kadar, bakın A'dan E'ye kadar sekiz, dört daha on iki olduğu için şu A E de yine on iki oluyor. Hemen D E'yi bulabilirim. Yukarıdan benzerlikle başlıyorum. on ikinin tamamının oranı yirmiye oranı yani eşittir D E'nin taban oranı. Tabanı da yirmi beş demiştik. O yüzden dörde bölersek beş, dörde bölersek üç, beşler sadeleşti, beş kaldı. İçler dışlardan D E on beş santimetre geldi. Şimdi K L'yi bulmak için de temel orantı teoremini kullanıyorum burada da. dörde on iki oran var. dört bölü on iki K L bölü on beş. Bunun tamamının oranı K L'nin on beş oranı. Yani bir bölü üç oran var. O yüzden K L beş santimetre olacak. Cevap Denizli. Beşinci soruda şimdi B C'nin on iki olduğunu görüyoruz. A H'in yirmi olduğunu. Burada bir kare verilmiş. Karenin kenarlarına x, x diyorum. Şimdi karenin çevresini istiyor. dört tane x'i soruyor adam. Şimdi bakın burada şurası x olduğu için ve A H yirmi olduğu için yukarı tarafa, üst tarafa yirmi eksi x kalacaktır buraya. Şimdi bakın burada yirmi eksi x'in, şimdi öncelikle benzerliği şöyle göstermem gerekiyor bakın. Öncelikle D E ile B C'nin oranına bakacak olursam D E'nin B C oranı A E'nin A C'ye oranı eşit. Aynı zamanda dik çekiyor. Bu dikin büyük dike oranı A E'nin E C oranı eşit. Yani dikin yine dike oranı D E'nin B C oranına eşit olacak. Yani yirmi eksi x'in tüm yüksekliğe oranı, hatırlayın şeyden de yapabilirim. Yani yüksekliklerin oranı üçgenlerin oranıyla aynıydı. Üçgenlerin benzerlik oranıyla aynıydı. yirmi eksi x'in yirmiye oranı D E'ye x demiştik. X'in tamamına yani B C oranı on ikiye oranı. dörde böldüm beş, dörde böldüm üç. İçler dışarı yaparsak beş tane x eşittir altmış eksi üç x. Karşı tarafa atarsak sekiz tane x altmış santimetre geliyor. sekiz tane x altmış ise x'i bulmaya gerek yok. dört tane x soruyor. Yani yarısını soruyor. Cevap Denizli olacaktır. otuz santimetre.
Altıncı soruda bir döndürülme sorusu. Döndürüldüğü zaman ne oluyor? Eş üçgen oluşuyor. Bakın P K on bir, K P üssü yine on bir olacak. K T üssü on yedi olduğu için geri çevirirsem K T de on yedi. Burası on yedi oluyor. Yani on yedi olduğu için K T, T P üssüne altı santimetre kalacaktır. Cevap Denizli. Yedinci soruda açıortay teoremini kullanabilirim öncelikle. Bakın buraya A dersek burası üç tane A'ymış, öyle diyor. Hemen oran yaparsam bire üç oran olduğu için buraya K dersem burası üç tane K olacak. A'nın K'ya oranı üç A'nın üç K'ya oranı olduğu için açıortay teoremi. E F uzunluğunu soruyor, X diyelim. C noktasından başlıyorum, temel orantı teoremi. üç K'nın dört K'ya oranı X'in on altıya oranı. dört katı dört katı X on iki birim olacaktır. Cevap Edirne. Burada da E Y N D dörtgeninin Y N doğrusuna göre simetrini alıyorum. Şimdi E Y N D dörtgeni bakın burasıydı. Simetrini alırsam burası olması gerekiyor. Zaten tabanlar eşit olduğu için N D tam M noktasına gelecek, D noktası. E noktası da buraya geliyormuş. Şimdi son durumda diyor ki E üssüne M N'ye eşit diyor. Yani E üssü N'yi çekersem M N'ye eşit oluyormuş. Şimdi E noktasının simetriği E üssü noktasıydı. Dik oluyor bunlar eşit olduğu için. Ben E'den N'ye çekersem E üssü N ile E N de eşit olacak. Bakın M N de ona eşit. Bu da ona eşit. Muhteşem üçlü var. E açısı doksan derece. Simetri olduğu için E üssü de doksan derece. O yüzden D, D üssü, şurası D tam o zaman buraya gelecek bakın. Tam muhteşem üçten dolayı. Tam ne olacak? doksan derece olacaktır. D üssü, D, E üssü ve D e, açısı. Cevap Denizli. Üçüncü, dokuzuncu soruda H, A B C'nin diklik merkezi diyor. Yani diklik merkezi olduğu için A'dan H'a çekip uzattığım şey dik oluyor. Bakın o zaman O E ile A D'nin paralel olduğunu söyleyebilirim. A D ile O E'nin paralel olduğunu söyleyebiliyorum.
Şimdi burada aynı zamanda G ağırlık merkezi olduğu için A'dan G'ye çekersem ve dikkat edin O da çevrel çemberin merkeziydi. Çevrel çemberin merkezi, yani burası yarıçap, çevrel çember şu demekti. O C de yarıçap. Bakın yarıçap, yarıçap olduğu için dikildiğimiz zaman tabanı iki parçaya ayırır. Yani B E ile E C uzunlukları eşit olur. Şimdi ağırlık merkezi ne yapıyordu? Kenar ortayların kesim noktasıydı. Yani ben A'dan G'yi çizip onu uzatınca kenarın tam ortasına inmesi lazım. Kenarın tam ortası da E noktası, çünkü iki parçaya ayırmıştı. O zaman burada iki K'ya K oran var. Bakın burada bir paralel olduğu için kırmızı çizgiler. O zaman kelebek benzerliği de oluştu burada. iki K'ya K oran var. O zaman H G, H G'yi hemen iki A dersem G O da A kadar olacak. iki K'ya K oran olduğu için. Toplam üç tane A yirmi bir santimetre ise A yedi santimetre yapıyor. İstenen H G iki tane A da on dört santimetre yapacaktır. Cevap Bursa. onuncu soruda şimdi burası yirmi dört santimetreymiş. X'i soruyor. Paralel birbirlerine ve eşit uzunluklarda, eşit aralıklarla uzatılmış. Bu soruyu iki türlü çözebiliriz. Bakın birincisi paralel kenar oluşturmak. Şöyle çekersem yirmi dört olduğu için burası yirmi dört, burası da yirmi dört. Şimdi elli dokuzdan çıkarırsak yirmi dördü otuz beş kalacaktır. Şuraya da A diyelim. Bakın burası eşitti hepsi bunların. üç K'nın, buraları her birine K diyelim. üç K'nın tamamına, yani beş K'ya oranı A'nın otuz beşe oranı. yedi katı yedi katı yirmi bir yapacaktır. yirmi dört burasıydı. yirmi bir de burası. Toplam x kırk beş santimetre yapacaktır. İkinci yol şöyle kullanabilirsiniz. Şimdi bakın burada şöyle bir şey var. Ben şunları bir sileyim.
yirmi dörtten elli dokuza çıkmış. Yani elli dokuzdan yirmi dört çıkarırsam otuz beş santimetrelik bir artış görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane basamakta beş tane de otuz beş santimetre artıyor. Bir basamakta, bir basamakta yedi santimetre artacak. Yani burada bakın üç basamak arttığı için üç basamakta yirmi bir santimetre artacaktır. Aynı orandan yirmi dördün üzerine yirmi bir eklersek kırk beş santimetre olacaktır X uzunluğu. Cevap Ceyhan.